Sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim arkadaşlar da oynuyor gördüğünüz gibi. Bu gazı biraz azaltalım. Kendi yükseliyor. Bayağı yükseldik. 3 iyi oynuyor. Önemli olan benzini bitmemesi. Şu an. Son 42 kişi arkadaşlar. 4 de orada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yanına gitmeyeyim dedim. Gideyim dedim şimdi. Size gitmeyeyim dedim ama. Bunlar beni patlatabilir. Ondan dolayı şöyle biraz uzaklarından geçeceğim. Fişek attılar oraya. İşte olmaz işte bu. Bu olmaz. Bu olmaz. İki tane fişek. İki fişeğin burada ne işi var? Uçak oraya attı bak bak. Ben oraya gitsem şimdi beni öldürürler. Patlatırlar. Şu arkadaki tüp var ya arkadaşlar. Onu patlatıyorlar. Benim arkadaş sıktı büyük ihtimal. Oradan bir yerden sıktılar ya da. Ya arkadaş sıktı ya da başkaları sıktı arkadaşlar. Gücü arttıralım ve gidelim. Buradan hemen kaçalım. Bayağı uçak da varmış. Şöyle 2 tane 3 tane. Çok iyi. Yüksekliğimiz şu an 90 metredeyiz. 80 kilometre hızımız var. Hasarımız büyük değil. İnebiliriz. Benzinimiz bitince tabii ineceğim. Alanda duralım. Bizim arkadaşların yanında durmak istemiyorum aslında. O vurulan yerde de şey yapmak istemiyorum. Durmak istemiyorum. Şurada Shooting Range'nin orada falan duracağım arkadaşlar. Şu an gazı olabildiğince az kullanmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi altlarda tank zırhlı gibi şeyler var. Tank değil de zırhlı arası bir şeyler var. Çok iyi arkadaşlar şu an iyi. Ben onların yanına gitmeyeyim de. Bu arada arkadaşlar evin yanlarında durmam lazım. Evlerin. Bunun evlerin yanlarında. Benzin deposu lazım. Biraz daha az kişi kalsın da inelim. Arkadaşlar niye uçağı patlatırsınız ki? Yani takım arkadaşları uçağı patlatıyor. Gıcığına mı gidiyor? Bilemediğim için mi yapıyor? Anlamıyorum. Arkadaşlar şimdi Allah var orada. Aslında gidemeyiz şu an. Dönelim.
Çok iyi gittik arkadaşlar. Uçaklar drop atmaya devam ediyor. Yerde de birisi göremiyorum şu an. Bu arada arkadaşlar diğer videoları izlediyseniz bana, başka birisi binince uçağa oradan ateş edebiliyor. O çünkü uçağı. Onu korumuş olur bize. Arkadaşlarımdan geçmeyelim ya. Biraz alçaldık gibi geldi. Gazı arttıralım. İnecek miyiz? Ne yapacağız? Arttırsana gazı. Tüpte mi bir sıkıntı var? Nerede bir sıkıntı var anlamadım. Arkadaşlar tehlikeli bir dönüş yapacağım. Sağa doğru. Evet, yaptım. Gücü azaltıyorum arkadaşlar. Şimdi arttırayım. Sıkıyorlar çünkü. Arkadan sıktılar. Azaltalım. Şimdi tamam. Yüksek seviyemiz çok iyi. 88 metre.
I need consumables.
Durmaya çalıştılar yine. Nereye doğru gidiyorum? Ha, tamam. Güzel gidiyorum arkadaşlar şu an. İyi, herkese yakın değil. Benzin almam lazım arkadaşlar. Ev falan varsa sulak falan olmaz. Şimdi bana bir yer lazım. Benzin alabileceğim. Haritadan da bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bize en yakın kasaba yeri şurası gibi gözüküyor. Buraya gidelim. Çok az, çok az kaldı benzin, çok az kaldı. Tamam, burası olur. Sıkıntı yok. Gazı keselim arkadaşlar. Evet. Güzel bir iniş. Değil. Tütmeye başlamaması lazım. Pervanelerde bir sıkıntı yok. Tüpte de bir sıkıntı yok. Bu arkadaş ya da arayıcı almaz da. Arayıcı çok sıkıntı olur çünkü çok büyük sıkıntı olur. İnşallah aracı fark etmez. Bana benzin deposu lazım.
Arkadaşlar benzin deposu bulabilirsem gerçekten güzel olur. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer bölüm hemen geliyor.